Evet arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Minecraft Sonoyuncu Survival Titanyum videosu daha karşınızdayım ve bugün sizlerle birlikte ne yapacaktım lan ben? Ha, Titanium'dayız. Ee, ve birazcık sizlere e, para kasma ve maden yapmak konusunda bir şeyler göstereceğim. İşte doğaçlama açtım video şu anda. Ee, en son burayı yaptım. Ee, spawnerlarımı da buraya aldım arkadaşlar. altı tane e, ineği buraya aldım. Yani altı tane inek çok bir şey yapmıyor. Ama şey, şu şekilde aşağısını göstereyim, üretimi göstereyim size. Altında bir de e, yirmi beş gen hibrit var. İlk defa bu videoyu izleyenler için söylüyorum. Bir de şu kadarcık bir şeker kamışı farmı var. Yani daha bir C L bile yapamadım hatta nerede, neredeyse konuşamadım. Ee, çünkü yani okullar falan açılacak ve çok fazla bilgisayar başına oturamıyorum. Birazcık ders çalışmam lazım <laughs> çünkü. Ee, sonra ee, chest odasını bir tık düzenlemeye falan çalıştım. Lan burada niye böyle şeyler var? Şu şekilde şu an evet üretmiyor şu anda. Ortalama günlük dört bin üç yüz yirmi üretim var. Zaten daha şimdi girmişim, bir tık az. Şu şekilde bu, bu da <laughs> mesela şu an iki buçuk milyon. Normalde beş milyon altı milyon çıkıyor. Ee, üstü böyle. Arkası lan, bunun arkasını Arda açmış büyük ihtimalle. Ben açmadım çünkü. Evet, bugün para kasmak hakkında konuşacağız ama bugün bugünkü konumuz para kasmak arkadaşlar. Ve videoda da birazcık şey ya, şu an bir bir dakika lan, bir ağır basasım geldi. Şöyle benim boşa giden paralarım var şu an burada. Bismillahirrahmanirrahim. Şu an doğaçlama bastım. Ah, buzul üç, buzul üç madende kullanırız, tamam. Buzul iki vardı bende. Şu şekilde <laughs> şu şekilde bunu da e, chest'ime at-, atıyorum. Bir tane daha deneyeceğim. Çünkü çıkarsa yüz elli K'dan satabilirim. Ve parasını çıkartmış oluruz. Boşu boşuna para harcamışım gibi bir tık ama. Hadi bismillah. Ah, gene çöp çıktı. Bir kez daha. Gene çöp çıkacağından o kadar eminim ki şu anda. Para harcıyorum sadece. Şu anda çıkmak zorunda. Aa, şu an zarardayız. Şu an ağır çıksa bile zarardayız. O yüzden açmayacağım. Hayır. Yeterli. Of, video başında yüz elli K girdi. <laughs> Bir de para kasmaya göstereceğim. İşte şu an benim de para kasmaya ihtiyacım var arkadaşlar.
Ee, ilk önce düzelttiğim, evet, düzelttiğim chest room'u göstereyim. İlk önce chest'imi fark ettiyseniz bayağı boşalttım. Ee, burada bir şeyler falan var. Bunları satacağım. Neden satmadım hala bilmiyorum. Ee, bur-, tüm eşyalarımı buraya koydum. Böyle enayinin tekinden de şunu aldım. Oltalarım burada. Baltalarım burada. Zaten bunlar şeyden aldım. Ee, para yatırıp aldım. Ee, dokuz tane kazma, on tane kürek, iki tane balta, bir de burada buzul iki işte dediğim. Hızlı adım iki, uf, burada sesli adım bir var bir de. yirmi beş ağırdı birim burada. Ve pixel makas çok pahalı satılıyor. Ee, ben de birisini aldım. Bu şekilde, tamam. Bir saniye. Ee, evet. İlk önce birinci para kasma taktiğimiz arkadaşlar. Bu şu an zor seviye, yani başlangıç seviyesi için olmayan, başlangıç, orta ve zor seviye için, e, özel, e, para kasma taktikleri yaptım. E, hatta zor seviye aslında, tabii kişiden kişiye değişir ama farm alıp satımlarını yapmak. Yani bunun için bir en az en az böyle bir eminiz falan olması lazım. E, bir em evet orta düzey, çünkü e, bir em çok iyi bir para değil şu an Sonoyuncu'da. Ve Sonoyuncu'nun da ekonomisi kötü. <laughs> Türkiye, Türkiye'de olduğu gibi. E, mesela işte bahsettiğim şey ne? E, hesaplama çok önemli. Mesela bu orta, yani orta seviye olmasının diğer bir nedeni de bu hesaplama. E, mesela arkadaşlar işte adam yazıyor ki on beş claim hibrit satılır. İşte yüz K ya da elli K M S G. on beş claim çarpı iki yüz, hepsinin iki yüz dört pistonun olduğunu varsayıyoruz şu anda. Yaptığımız zaman ve pistonları alıp sattığımız zaman bir bakıyoruz ki üç yüz K geliyor bize. Mesela ben geçen öyle yaptım. üç yüz K'ya gittim, bir de kendime kabak farmı aldım. yirmi claim, yirmi beş claim mi ne? Kabak farmı aldım. Sonra onu da bir milyondan sa-, şey bir milyon diyorum. dokuz yüzden sattım. Bir spawn yapıp. Yani bu şekilde, Allah ne oluyor, F P S drop yedim. Ee, para kasma, e, işlemini gerçekleştirebiliyorsunuz. Ee, zor olan kısımsa arkadaşlar, e, benim şu an yapmaya çalıştığım ancak, e, çok fazla oyunla ilgilenemediğim için açıkçası yapamadığım bir, e, seçenek. Görmüş olduğunuz gibi inek spawnları ve şeker kamışı farmı yapmak. E, şeker kamışı farmı yapmak hem zor hem de inek farmı, inek spawnları altı yüz elli K'lardan yedi yüz elli, yedi yüz K'lardan falan satılıyor. Ama bahsettiğim gibi, gibi de işte bir iki tane farm, bir iki tane spawner'la olacak iş değil bu. Ee, en az bir, bir buçuk iki milyon bütçeniz olması lazım. Çünkü bahsettiğimiz şu huniler, şu dispenser'lar, e, boş değil arkadaşlar, bu repeater'lar vesaire. Gerçekten ee, konuşamıyorum. Ko-, e, iş, yani iş istiyor. Bunu pistonlu yapanlar da var. Pistonlu yapmak daha saçma. Çünkü bunu tüccarda yüz kinas olsa bile iki mob trap yapıp hatta iki iskelet kesip yay yapıp kendinize yapabilirsiniz. Yay ile yapılıyor. Canı fark etmeksizin. Kolay. Şimdi kolay yöntemi şöyle, çok hızlı geçiyorum, farkındayım şu anda. Hatta benim şeker kamışı farmım da sadece bu kadar değil. Şeker kamışı farmını en az bir yirmi beş claim vesaire alırsınız. E, satın alırsınız, çok daha iyi olur.
Ee, zor yöntemimiz bu. Yani orta zor, bir de kolay, <laughs> kolay anlatacağım sizlere. Ee, kolay yöntemimiz arkadaşlar benim bağıra çağıra söylediğim artık, yani bu taktiği biliyorsanız Titanyum'da zengin fakir olmanızın imkanı yok. Hatta bunu sıralamayla yaparsanız ee, şu stats'a bile gire-, stats'a bile girebilirsiniz. Yazamadım. Şurada en çok parası olanlara bile girebilirsiniz arkadaşlar. Yani küçümsemeyin. Ben, e, bir çocuk bana söylediğinde ben yani ne boş yapıyorsun oğlum falan demiştim ama gerçekten inanılmaz derecede para var. Yani çok fazla para var. İlk önce yapmanız gereken şey bir tane chest room hazırlamak. Abi bu kunili vesaire olmasına da gerek yok. Hatta elinizle alırsınız, size level de gelir ve levelle <sighs> bir dakika, derin nefes. Tamam. <laughs> Kitap, e, basıp satabilirsiniz. Mesela ben önceden o şekilde yapıyor, şu, o şekilde yapıyordum ancak şu an inek spawnlarımda olduğu için, yani zor seviyede yavaş yavaş geçtiğim için, e, gerek duymuyorum şu anda. Heh, umarım anlatabilmişimdir. Fırın odamızı yaptık. E, şurada altın chest koydum bir tane. Gidiyorsunuz ve ihalede e, şu an hatta direkt beraber bakalım. Chest, chest'inde de bir tane şöyle bir şey varmış. Şunu da koyayım böyle. İhalemizde mesela bir tane elmas küreye bakalım. altı bin dokuz yüz, tabii biz kırılmazlıkla alacağız. dokuz bin kinas. Ee, hadi on bin kinasla hesaplayalım çünkü ba-, yani bazıları on beş bin kinas falan koyuyor. Şu an yok öyle birisi. Ama Usta madeni üç yüz yetmiş beş K'ya gitti. Ee, ama bu küreklerle neler yapacaksın arkadaşlar? Ben mesela şu anda milyarder gibi bir şeyim. Bu kürekler sayesinde arkadaşlar. Ee, bu her bir küreğin bin beş yüz durabilitesi olduğunu düşünürsek arkadaşlar. Ee, bin beş yüz bir de kırılmazlık gücü var. dört bin beş yüz. dört bin beş yüz tane kum kazabiliriz. Isıttığımız zaman dört bin beş yüz tanesi kaçtan satılıyormuş? Hemen bakalım. Ee, on sekiz ya da on yediden vesaire satılıyor. on beş on altıya koyanlar da işte. Ee, nedir onun adı? Şey. Ee, nasıl söylesem işte. üç, üç yüz tane falan koyuyorlar maksimum. dört bin beş yüz çarpı şu şekilde gelip camın fiyatına baktığımızda mesela on beş tane koymuş, bin altı yüz tane koymuş. Aynen. Şu on beş tane mesela şunların hepsini alıp on yedi nokta dörde koymak da bir para kasma taktiğidir. Ee, biz on yedi nokta dörtten hesaplayalım. dört bin beş yüz çarpı on yedi nokta dört yaparsak yetmiş sekiz bin üç yüz kinas. Ee, hatta ve hatta çok çok daha iyi bir planım, planımız var. Mesela bunu on yedi nokta dörtten hesapladık ya. Ee, şuradan ne taraftaydı pardon. Bir kinas abi. Sadece bir kinasa kemik tozu alıp beyaz camı boyayıp burada seksen, tanesini seksen kinastan satabilirsiniz. <laughs> Benim sesim bir yere gitti bir anda.
Ama emin olun çok fazla satılıyor. Hele, hele ki yani diğerleri satılmasa bile beyaz cam bu itlerde, bu itlerde vesaire kullanıldığı için düşündüğünüzden çok daha fazla satılıyor arkadaşlar. Emin olabilirsiniz. O şekilde arkadaşlar. Umarım beğenmiş, umarım eğlenmişsinizdir videomuzu. İşte orta, zor, kolay para kasma taktiklerimizi sizlere bugün gösterdim. Ee, onun dışında ihale taktikleri var. Mesela ihale bakmak en önemli şeydir. Mesela benim gözümde. Mesela on dörde koymuş. Bunu yapışıp al-, alırdım normalde ben. Ve şu an yapışıp alamadım. Aldım mı? Alamadım galiba. Ühü, aynen. Bir saniye. Hı. Ee, en iyi şeydir mesela. on dörde koymuş abi. Verimlilik beş ipeksi. Tamam, yirmi beşe koymuş. Bu yirmi dokuza mesela otuza koyanlar bir tık kanser, kanser işte. Ee, ay-, aynen altı yüz elli K'dan Guard, şey, <laughs> Guardian diyorum, inek. dört yüz yetmiş dokuz K'dan domuz. Tamam, anladım abi. Bu şekilde arkadaşlar yani umarım beğenmiş, umarım eğlenmişsinizdir. Varsa ben tekrardan gideyim size. Uh, orada videomuzun kapanışını yapalım. Şöyle bir kılıç aldım arkadaşlar. Ee, adam işte ilk ticaretine koyduklarım yüz K falan yazdı. Kazma koydu, ipeksi bir makas koydu. İşte, e, iki tane tag bir P dört koydu, kılıcı koydu, yüz K'ya aldım. Yani zararını kararına çok bakmadım bile ama bu kılıç güzel ve kazma iyi. Yenir Omega beş. Aldım o yüzden. Ve, ve şöyle bir tavsiye de vereyim. Ee, fırın sistemi yapacaksınız ki eğer bir altın sandığınız olsun. Yani bir altın sandığınız olsun. Çok gerekli değil. Çok gerekli değil ama ya böyle bir iki yüz elli, iki yüz elli, iki yüz elli, üç yüz kanal vesaire varsa bir tane altın sandık alabilirsiniz abi. Benimkisi gibi bir tane hopper'a bağlayın. Dolsun dolsun gelsin. Ya en azından bir sürü kürek kıracak kadar, e, yapacaksınız. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere o zaman. Burada da evet titanyum kırılmaz güçlü iki tane çapan var arkadaşlar. İşte buna zenginlik denir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Oha, ne oldu lan bana? Ekmek almayı unutmayın.